Merhaba arkadaşlar. Bu, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. E F C Mobile diye bir oyun arkadaşlar oyunumuz. Ve arkadaşlar ben oyunu indirdiğimde sadece bir günde böyle bir kadro oluşturdum arkadaşlar. Kadromuz bence çok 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 güzel. Hatta şu yüz on iki puanlık oyuncu çok daha iyi. Şu yüz on iki oyun, puanlık oyuncuya Iniesta. Şöyle antrenman yaptırıyorum Iniesta'ya. Şutu yüz on üçmüş. Orta, orta saha kısımlarından şutlar denedim arkadaşlar ben bu, bu oyunu bununla Iniesta'yla. Arkadaşlar bence bayağı güzel oldu arkadaşlar. Hızı yüz yirmi bire arttırdık. Şutu yüz yirmi iki arttırdık. Pas yüz otuz sekiz mi? Defans bir de seksen dört. Dribbling yüz otuz sekiz. Fizikselde seksen dört. Hı? Bayağı fazla. Bence arkadaşlar yani bu şekilde çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Kim bilir ta nerelerden de gol atıyor yani. Forvet de var mesela. Ya da kafam burada olsun. <laughs> Forvet. Bizim forvetimiz de yüz dokuzdu. Normalde daha hızlı derece bastım işte. yüz ona çıkarayım mı? İki tane. Onayladım ve yüz ona çıktı. Artık yirmi tane daha antrenman maçı yaptırabiliyorum demek ki. Kaç tane harca diyor? Çok fazla harcamamız lazım. Bir sürü Master Channel, Master Channel lazım. yüz üç gene yükselmişiz. yüz iki geldik. Tamam.
Bari bir maçımıza girelim ya. Bu güzel kadroyla maça girelim. Karşı atak. Arkadaşlar temel fırsatlar rakipte. Bizim fırsatlarımız bence daha iyi. Müthiş fırsatlar falan da var bizde. Bu bizim kadro işte. Rakip kadro. Kötü. Bence kötü ya. Ha, ne? Nasıl? Nasıl ya? Bu, bu golü ya yer tabii ki de. Çünkü bu az önce on gene yükselttiğimiz forvet arkadaşlar. Ve iki sıfır, üç sıfır. Adam da bir gol atamadı ya. Bir dakika. Aradığım oyuncu nerede ya? Bu muydu? Heh, bu. Oha, faul var orada ya. Niye bu kadar çok dikiyor bu arada topu? dört iki. On beş iki bitirdik maçımızı. Ve proyduk en son karşı atakta. Neyse. Arkadaşlar rakip kadro bizim kadro yine yenecek galiba. Bizim kadro rakip kadrodan daha iyi. Uf, biraz güzeldi bu. Offside. Bak bu sefer rakip eğlendirmeye gelmiyor ha. Ben şimdi bunu yenerim. Biz de şimdi ne kadar hızlı atacağım golleri. Her pozisyonu atarım. Nasıl?
Tamam. Ya nasıl tutuyor? At şunu. Nasıl? Nasıl maç böyle? Paket falan mı açsak ya da biz? üç bin yüz kırk cevherim var. Paket açacağım. Hangi paketten açayım? Bundan açayım mı? Bak açıyorum. Açtım. Fake bu. Fake biliyorum. Bana kolay kolay fake atamazlar hiçbir şekilde. Ve ne çıkıyor? Güzel, bayağı güzel. Bayağı güzel. yüz dört gene bulduk. yüz dört gene yükseleceğiz. Tamam. Ben bu oyuncuya koyarım şimdi şu Cavaminga'nın yerine. yüz altı puanlık oyuncu koyuyorum. Ve yüz dört geniz. Biraz şuraya mı koysam kendimi? Ben şunu parçalasam mı ya? Bir dakika. Hangisiydi o? Takasa gireceğim. He, satılabilir oyuncu diyor burada. Satılamayan oyuncu olsaydı.
Hangi oyuncu oynayayım? Yok. <laughs> Ben bunları almam. Kaptanlar yüz sekiz artıya bakayım. yüz yedi gen. yüz altı gen. Kaç tane istiyor? iki. Aa, yapabiliyorum. Ama bu üç oyuncuyu kadrodan çıkarıp kullanmam lazım. Eşittir yüz sekiz ve üzeri oyuncu veriyor. E benim zaten şu iki tane yüz on ve yüz on iki puanlık oyuncu. yüz altıyı bile vermem. Bu da tekli olursa yüz altıyı yine vermem. yüz dört için bence pek bir şey istemiyordur. <laughs> seksen trilyon jeton. Neyse. Ne yapabiliriz? Bu ne? Bunu nasıl alacağım mesela? İbrahimovic. Santrafor. İbrahimovic. Santrafor. İbrahimovic. Santrafor. Nasıl? Bu ne ya? Çok fazla şey var. Ne yapalım? Bence biz teke tek atalım bir. Arkadaşlar. Ve rakip kadro böyle. Rakip bizim or-, rakip kadro bizim orta sahayla yarışamaz. Bizim orta saha yüz on iki, bizim orta saha yüz on iki puanlık. Rakip orta saha sadece yüz sekizlik. Hadi be. Daha güzel zıplansaydım goldü o. Atardım yani.
Nerede istediğimi? Bir dakika. Aradığım oyuncumu bulamıyorum ki. Keşke yüz on ikilik oyuncu forvet olsaydı. Heh. Bu. Uy, işte. O dediğim oyuncu bu. Görüyorsunuz yüz on ikilik. Ha. Ve ne çıkacak? Pardon, ne çıkması? Nasıl vuracak? Bayağı güzel vurdu. Gördün mü ne kadar sert vurdu topa? En güçlü zıbanmasını yaptım şu an. En sert zıbanmayı yaptım. Buradan atar. Oyuncunun kafasını, oyuncunun kafası şu an ağrıyordu. Oyuncunun kafası şu an ağrıyor falan da belli etmemeye çalışıyor şu an. Oyuncunun kafası ağrıyor. Normalde. İzle. Nasıl? Nasıl yaptın sen onu ya? Nasıl? Nasıl korner o ya? Ya o nasıl gol değildi ama ya. Çok güzel. Müthiş falso vurmuştum. Kapı vallahi son dakika çıkarıyordun neredeyse topu. Bari bir senle deneyelim. Oha. Az daha vuraydı bizim eve geliyordu. Az daha vursaydın ya bizim eve gelseydi. Ha şurada. Oradan vurmayacaksın. Gösterdim. Bölgeden vuracaksın işte. <laughs> Bu oyuncu işte hiç zorlanmadan atıyor golleri.
Nasıl o golü atamadın ya? Dal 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 dal. Sert daldı. Sert müdahale açtım çünkü. Arkadaşlar. Dönüp biraz bek dönüp iki saniye bekleyip öyle çekseydin şutu. Daha güzel çekerdin hem. Ya. Vur. Uy! Uy! Nasıl attı? Çok müthiş. Kaleci Neuer olsa bile tutamaz o topu ya. Çevirme. Bak bunlara vuruş isabetsiz ama işte ya. Iniesta olsaydı orada şu an yüz on ikilik oyuncu olmasaydı goldü. Yeni forvetimle denesem. Yeni forvetim daha da güzel attı. Harbiden. Daha da kötü attı demeyelim. Allah aşkına. Ya. Maç bitti. <laughs> Kaç kaç? Rakip de Galatasaray'la. Hı. Ben de Galatasaray. üç sıfır. üç golde o oyuncumla atmaya çalıştım. Ve oyuncumla atmışım. Diğerleri çünkü atamıyor. Diğerleriyle de denedim. Yalan yok. Diğerleri de denedim vallahi diğerleriyle de.
Ve maçımıza başlıyoruz. Bizim kadroyu, bu bizim kadro işte. Bu da rakip kadro. doksanla seksen oyuncular. Ve idare ediyor rakip. Ben şuna bir dört tane üç tane atayım da geçeyim. Bak bak dalıyor. Dalmanın sonu öyledir. Ve bu bir. Rakip şu an telefonu kırdı. Harbiden kırdı rakip telefonu. Arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle gol atamadık ya. Arkadaşlar hadi ya. Gol atamadık arkadaşlar. Ama az önceki golümüz çok güzeldi. <laughs> Takım arkadaşlarıma falan değmese var ya. Çok iyi. doksana bulurdu o toplar. Nasıl gol değil ya? Arkadaşlar ve gol. Yes be. Bir gol daha attık arkadaşlar. Ve nasıl? Top havaya sekti bildiğin sonra olduğu yerde durdu arkadaşlar. Ama direkten içeriye koyduk arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi vurduk topa. İşte böyle. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.